Kuşatma altındaki Türkiye. Amerika'nın parçalamak istediği 25 ülkeden biri de Türkiye'dir. Başkan Erdoğan'ın bu duruma karşı çıkması Amerika'yı kızdırdı. İçteki muhalifleri yanına alarak hedefine ulaşmak istiyor. Kıskaca alındık, farkında mısınız? Amerika, Yunan adaları, Suriye, Irak ve Trakya sınırını üsleriyle doldurdu. PKK'yı silaha boğdu. Türkiye ise tehdit eden Doğu Akdeniz tasarısı ise senatoda. Yani üzerimizdeki baskı her geçen gün daha da artıyor. Ülkemizde bir otorite ve yönetim boşluğu yaratmak için sokakları yakıp yıkmak istiyorlar. CHP'li başkan da İzmir'in kendi bayrağı ve parasının olmasını istiyor. Tunç Soyer bölünmenin işaretini mi veriyor? FETÖ'nün Yurtta Sulh Konseyi üyesi eski Tuğamiral Sinan Sürer'in odasında Türkiye'yi iç savaşa sürükleyecek ve bölecek bir plan ele geçti. Bay Kemal Fethullah Gülen'den icazetlidir. CHP'nin başına onu bir seks kasetiyle getiren odur. Onun taktikleriyle siyaset yapan da. Bay Kemal intikamcıdır. Eline fırsat geçtiğinde gözünü kırpmadan İnönü'nün Menderes'e yaptığının bin mislini reise yapar. Atatürk'ten Dersim intikamını alacak kadar gözünü karartan da odur. Hedefinde yatırımları durdurup başörtüsünü yasaklamak da vardır. Son 20 yılda işe girenleri bile işten atacaktır. Belediyelerden çıkardıkları binlerce gariban buna örnektir. Öfkeli, hırçın, kavgacı ve geçimsiz biridir. CHP'de ukala da, yalancı da, hain de çoktur. Münafık ve bozguncudurlar. Atatürk'ün CHP'sini Kandil'in partisi yaptılar. Hem Kandil'in hem de FETÖ'nün hamisi oldular. CHP'li başkanlar arasında tecavüzcü coşkunlar vardır. Özel kalem müdüresiyle yatıp kalkanı, tefecilik yapanı, rüşvetçi ve karı kız peşinde koşanı da. Yer altında büyük bir hazinenin yattığı Mersin'in Tarsus ilçesinde tarihi talan eden CHP'li başkanlar bilirim. Adam hayır yapıyorum yalanıyla kandırdıkları garibanların evlerini tadilat ayağına 6 ay kapatıp temelleri kazarak tarih hırsızlığı yapmaktadır. Kısacası yiyicilerin kralı CHP'dir. Fırsat bulduklarında insanı iliğine kadar sömürürler. Seyit Rızaları baş tacı yapan sözde CHP'liler var. Partide tefecilik yapan başkanlar var. Yüksek faize para satıp Karun kadar zengin olanı biliyoruz.
Zirai kredi veren bir bankanın CHP'li avukatı Çukurovalı çiftçilerin korkulu rüyası oldu. X isimli bankanın CHP'li avukatı tarımsal kredi alan çiftçiye giderek hesap katlama sürecindesin. Mustafa amca 100 dönüm yerim var. Bankaya olan 1 milyon borcunu 7 milyona zor kapatırsın. Gel tarlanı biz alalım, bankada yakana yapışmasın diyerek zavallı çiftçinin yüzlerce dönüm arazisine kondu. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün raporlarında Adana'nın tefecilikte Türkiye ikincisi olması boş değil yani. Mersin'in CHP'li başkanı Vahap Seçer hastalık düzeyinde kendini beğenmiş biridir. İnsanlara tepeden bakma alışkanlığı vardır. Eskiden onu zehirci olarak bilirlerdi. Şimdi 350 milyonluk hikayeler yazıyor. Darbe öncesine kadar Taraf ve Zaman gazeteleri okurmuş. FETÖ'ye de sıcak bakarmış. Bunu biz değil, CHP'li bir vekil arkadaşı söylüyor. Gelelim kuzeni avukat Semih Gökayaz'a. Adana Baro Başkanı'nın belediyeden maaş alması doğru mudur? Ya adliyeler üzerinde baskı kurması ve Mersin Barosu üzerindeki gölgesi. Adamda vukuat çok. Deşifre etmeyi sürdüreceğiz. Ersin Ramoğlu, Sabah.